İnsan kulağı iki sesi duymaz Bahri Umman. Bir, çok yüksek sesleri. Mesela dünyanın dönerken çıkarttığı korkunç gürültü. Bir de çok düşük sesleri. Mesela bir karıncanın ayak sesleri. Gözle öyledir. Bir mikrobu göremezsin çünkü çok küçüktür. Kainatı göremezsin çünkü çok büyüktür. Sen beni neden göremedin Bahri? Hatırladın mı bunu?
Hatırladım. Kurtulduğunu biliyordum.
Hayatımı cehenneme çevirdin Bahri.
Sen zaten cehennemdeydin Adil. Bütün korkaklar gibi.
Şimdi cehenneme girme sırası sende. Yaşlı kurt. Ne oldu o Rum kadın? Neydi adı? Despina. Bu dünyada düşmanın mı var? Sevmeyeceksin kimseyi.
Seni burada öldüreyim. Sen de kurtul, ben de. Ne diyorsun?
Ben seni öldürmek isteseydim kemiklerin bile erimişti şimdiye. Ama yok, ben senin yaşamanı ve ıstırapların en büyüğünü çekmeni istiyorum.
Böyle karşıma çıktığına göre benden korkmayı unutacak kadar bunamışsın sanırım.
Keşke beni birazcık tanıyabilseydin Bahri.
Kızıma sokulmuşsun.
Danışmak için sadece. Ne de olsa torunumun annesi. Gerçi asla doğmayacak bir torun ama.
Ona yaklaşırsan, açık söylüyorum, derini yüzerim. Şimdi seni burada neden öldürmeyeyim?
Bu hiç hoş değil Bahri. Beni istemediğim şeyleri yapmaya zorluyorsun.
Bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmemiştim baba. Gözümüzde fazla büyütmüşüz.
Şu boğazın manzarasına bir bak bakalım. Şuradaki küçük tekneye bak. Aşk Bahri. Yeryüzündeki en büyük zayıflıktır.